Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u konuştuk. Bu yayında altını, gümüşü, yurt dışı endeksleri ve kripto varlıkları değerlendireceğim. Oralarda neler oluyor? Bir yandan da bu DAX gibi, S and P beş yüz gibi, Nasdaq gibi e, endeks cephesi içinde yorumlar gelmiş hocam, onlara da bakar mısınız diye. Onları da değerlendireceğim. Onlarla alakalı gerçi daha yavaş bir seyir beklediğimi daha evvel söyledim. Hani bir ay önce ne değerlendirme yaptıysam aynısına baksam muhtemelen hiçbir değişim olmamıştır. Fiyatlar kısır bir döngüde. E neden? E, açıkçası bakıyorsunuz Fed'in bağımsızlığıyla alakalı sıkıntılar var. E, öte yandan yine A B D hükümetinin yeniden kapanma ihtimalini Trump da söyledi. otuz Ocak sonrasında tekrar geçici olarak hükümet kapanması görülebilir dedi. Yine bakıyorsunuz Grönland'la alakalı hadiseler var. Yani borsaların sevmeyeceği şeyler oluyor. Hatta bence fiyatlamalar iyi bile tutunuyor şu an tutunduğu yerlerde. O nedenle oralara biraz dikkat edelim. E, bir yandan da Japonya cephesinde faiz artırımlarının devam edebileceğine dair bir olgu da hala masada dönüyor. Sözün özü, piya-, oradaki piyasalarda bana kalırsa asıl fiyat hareketliliklerini görmek için iki bin yirmi altı yılı Haziran sonrası dönem daha sağlıklı görünüyor. E tabii ki araya böyle bir düzeltme için bir bahane sıkıştırabilirler. İnanın çok fazla bahane de birikmiş durumda. Bunları da söyleyelim. Şimdi hani Kral Trump diyelim, Başkan Trump dediğimiz zaman artık çok karşılamıyor. Yapmaya çalıştığı şeylerle beraber orası benim toprağım, şurası benim toprağım, orayı biz hak ediyoruz, orası size ait değil gibi gibi böyle hareketleriyle artık bizim Trump başkan değil Kral Trump oldu. Onu zaten koltuğa oturmasıyla beraber anlatmıştım. Ona ilişkin genel kanaatim aynı Sovyetler Birliği zamanındaki Gorbaçov gibi Başkan Trump da en son görevini Gorbaçov olarak tamamlayacak sanırım. Yani böyle Amerika'yı daha da büyük yapan değil de artık yavaş yavaş böyle kutuplara ayıran, bölen ve belki de orta uzun vadede parçalanmış bir hale getiren bir başkan olma yolunda adım adım gidiyor. Evet, Trump'a baktığımız zaman bir Şubat iki bin yirmi altıdan itibaren yukarıda belirtilen tüm ülkelerden Danimarka, Norveç, İsveç, Fransa, Almanya, Birleşik Krallık, Hollanda ve Finlandiya, Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilen tüm mallara yüzde on gümrük vergisi uygulanacağını duyurdu. Trump ulusal güvenlik gerekçesiyle Danimarka'yı Grönland'ı satmaya zorlamak için A B mallarına yüzde on yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi uygulayacağını duruldu, duyurdu. Başkan Trump J P Morgan'a dava açacağını duyurdu. Yani maşallah var. Gördüğünüz gibi hararet bitmiyor bu, bu noktada. Belgesel tadında devam ediyor Trump. Vaziyet böyle olunca özellikle altın için söylüyorum. Yani gümüşte daha fiktif işler olabiliyor. Çünkü, e, düzenlemeler de geliyor oraya ilişkin. Bakıyorsunuz satışlara da belirli kotasyonlar koymaya çalışıyorlar A B D tarafında. E, fiziki fiyatlarda fırlamalar oluyor. E, tabii ki bir, bir yerde bir, e, kan kokusu alınca e, bu, bu iş piyasaya yayıldığı zaman e, fiziki talep de piyasalarda artıyor. Vaziyet böyle oldukça ne oluyor daha sonrasında? Hani bir, e, balonlaşma oluşturulup en sonunda bir bahane oluşturabilecek bir iğne bulunuyor. Onu da söylemek lazım. Şimdilik altın cephesi için daha hassas bir ortam var. Belki yirmi sekiz Ocak'ta Fed var. O Powell'ın açıklamaları, işte Trump'a rağmen şöyle böyle biz, e, Trump'ın istediği para politikasını uygulamadığımız için zordayız. İşte bu operasyonlar bize yönelik yapılan bu dava, usulsüzlük soruşturmalarının tek sebebi bu gibi açıklamalar yine borsayı biraz daha ağır ayak bırakma ihtimali masadadır. Ama altın cephesi için işte hükümet kapanma riski vesaire. Hani bu Fed'le beraber oluşabilecek yüz yüz elli dolarlık bir oynaklık olursa aşağı yönlü, bu bana kalırsa tekrar piyasanın yukarı gideceği bir ortamı beraberinde getirir. Çünkü genel atmosfer altını destekler nitelikte olmaya devam ediyor. Ya jeopolitik riskler yüzünden altın yükseliyor ama jeopolitik riskler hep vardı diye e, bakıyorsunuz, böyle yorumda görüyorum. Ama jeopolitik riskler var olmaya devam ediyor ve çeşitleniyor. Bugün konuşulan konu nedir? Şimdi Grönland meselesi üzerinden aslında piyasaların merak ettiği şey NATO çatırdıyor mu? Çünkü alışılmış bir düzen var, bir sistem var ve bu sistem artık yavaş yavaş çatırdamaya başladı. Ki ben bu sistemin tamamen resetlenmesini bekliyorum ama bunun bir savaşla olmasını, belki o bin dokuz yüz otuz dokuzdaki ortamı şu an yaşamaya başladığımızı düşünüyorum. Yani bin dokuz yüz otuz dokuzdaki o bloklaşmalar, kutuplaşmalar, oradaki o gerginliğin şimdi iki bin yirmi altılarda göründüğünü, o zaman altı yıl sonra savaş çıkmıştı. Şimdi iki bin otuz iki gibi savunma teslimatları da pek çok ülkenin bitiyor iki bin otuz bir, iki bin otuz, iki bin otuz bir dolaylarında. iki bin otuz iki belki ideal bir savaş yılı bile olabilir. Yani resmen işler bu noktaya doğru evriliyor. Sistemsel değişikliği görüyor. Bu emtia neyi fiyatlıyor diye sorduğunuz zaman, e, Kral Amerika'yı değil. Yani burada seksen yıllık parasal mimari düzenini, seksen yıllık oturmuş kurumlarıyla, NATO'suyla bakıyorsunuz, Birleşmiş Milletler'iyle, hatta U E F A'sıyla, yani bankasıyla, holdingiyle, kurumuyla, I M F'iyle, Dünya Bankası'yla bir düzen var, bir yerleşmiş sistem var. Bu sistemin taşlarının yerinden oynamasını fiyatlıyor altın da, gümüş de. Bunu doğru okumak lazım. Sonrasında işte fiyatlar şişti mişti falan gibi şeyler deniyor. O zaman şöyle baktığımız zaman hani piyasa için harika bir ortam var. Likidite artışları ihtimali var. Powell'ın koltuktan çıktıktan sonra daha irrasyonel bir Fed. E, petrolde arzını daha da arttırıp petrol fiyatlarını düşük tutup par-, para musluklarını açmayı düşünüyorlar. Yani hem enflasyonu ekstra aşağıda baskılamaya çalışırken bir yandan da para arzını da arttırmaya çalışıyorlar. Ve piyasaya verecek likidite, likiditeyi de artıracaklar. E, yılın ikinci yarısı da borsalar iyi olur diyoruz, değil mi? Bak, borsalarla alakalı negatif bir şey söylemiyorum. Bu ortamda sadece kağıt para kaybettirir. Ama araya böyle bir, e, piyasaları yoracak bir hadise sıkıştırıp da piyasalara tekrar bir balans ayarı verebilirler ihtimalini mutlaka bir, e, kenarda tutun. Şimdi gelelim, e, altına, gümüşe. Şimdi tekrar gümrük tarifeleriyle alakalı haber akışları masaya gelmeye başladı. Altın cephesi için tekrar söyleyeyim. dört bin üç yüz dolar bakın. Yani şöyle elli dolar aşağı elli dolar yukarı söylemiyorum. Bu dört bin üç yüz, dört bin üç yüz seksen. Buralara doğru gerilemeler normaldir. Herhangi bir ekstra olarak harareti temsil etmez. Ne zaman yükseliş başlar? Şöyle bir yüzde beş on getirir mi diyebileceğiz. Üzerine koyabilir mi diyeceğiz. dört bin altı yüz seksen var. Bu dört bin altı yüz seksen üzerine çıkıyor. Bir gün kalıyorsa hedefiniz beş bin yüz elli beş bin iki yüz on dolaylarına doğru gitmesidir. Nitekim gram altına ilişkin Mart bitimine kadar yedi bin lira. Eğer bizde dolar Türk lirasında Hani böyle herkes devalüasyon seksen yüz lira diyor ama hani belki şöyle bir kırk yedi kırk sekiz liraya doğru hızlandırılmış geçen sene Mart ayındaki gibi bir tablo meydana gelirse o zaman bir ani yedi bin yedi yüz yoklaması ihtimali var ama sonrasında kura müdahale gelir. Yani oralardaki o anilik çok kalıcı olmayabilir ama yedi bin yedi bin yedi yüz arasına doğru bir hareketlenme ihtimali iki bin yirmi altı Mart bitimine kadar mevcut görünüyor diye ben notumu düşeyim. Genel beklentim zaten iki bin yirmi altı Mart bitimine kadar altı bin beş yüz yedi bin liraydı. Bana kalırsa aylar öncesinden güzelce söylenmiş, iyi tutturulmuş bir hedef olarak karşımızda duruyor. Evet, burada söyledik. Şimdi bu tarife hadiseleri, NATO dağılacak mı vesaire buna benzer gündemler. Yine A B D'nin borç çevirmedeki zorlukları, oyun oynanırken oyuna dair değiştirilen kurallar, gümüşte görüyoruz bunu daha çok. Burada biraz daha piyasaları hararetli başlatabilir. Ama dört bin altı yüz seksen üzerine yerleşmeden yeni alım tavsiye etmiyor. Aşağı yönlü geliyorsa da bunu bir fırsat olarak göreceğim. Çünkü Fed'i göreceğiz. Fed'e de çok bir şey kalmadı. Evet. Gümüşe de ufak bir temas edelim. Gümüş doksan dolarda. Gümüş tarafına baktığımız zaman yani şurada yetmiş dokuz dolar aşağısı artık tüm yatırımcılar için düzeltme sinyalidir. Yukarı yönlü geçişleri artık parça parça kademeli kar olarak kullandığımı söyleyebilirim. seksen sekiz, doksan bir, doksan yedi, yüz dolar arasındaki şu kanal böyle parça parça kar almaya doğru gittiğim anlar artık şu buralara doğru gelirse buraların üzeri için elimde en fazla yüzde on beş yirmi bir mal kalmış olur diye düşünüyorum. Şu an güncel fiyatlamasına baktığım zaman buraların üzerindeki fiyat seyrine bakacağım. Ama neden? Yani gümüşle alakalı bütün işimiz bitti mi? Hayır. Daha sonrasında bu oyunun kuralları değişti, oyun kurallarını oyun içinde müdahale etme işini iki bin on bir yılında da gördük. Ortam iki bin on bir yılına benzemiyor ama bilginize iki bin on bir ile mukayese edenler de oluyor. Sadece düzenlemelere benzetiyorum. Genel dünya koşulları iki bin on bir yıllık yansıtmıyor arkadaşlar. İşte yok, bir tane risk yok. Yani birçok risk var. NATO dağılacak mı? Şöyle mi olacak? Böyle mi olacak? Sistem değişiyor. Herkes farkında. Arz sorunları var. Emtialarda yoğun bir Merkez Bankası talebi var. Onun peşine de halk takılıyor. Böyle bir atmosfer var. Yani, e, elma ile armudu doğru kıyaslamak lazım. Yani elma elma, armut armut. iki bin on bir yılı elma ise bu şimdiki de armut yani. Çok birbirinden farklı koşulların içerisinde hareket ediyoruz. O açıdan bu emtialarda keskin bir düzeltme, bir bahane oluşturulursa buradan sonra bir daha alırlar diye bakıyorum. Onun için hani bu benim için bir risktir ama çok aşağı seviyelerden bir trade ediyorum. Yani benim için iyi bir para kazanılmış oldu. Hani baktığım zaman dört katlık yükselişler, gram bazında da çok daha farklı, farklı T L bazlı olarak bakınca daha da farklı noktaya doğru gidiyor işler. Vaziyet böyle olunca da hani bir yerde kar cebe yakışır ama ana trend örgüsü olarak söyleyecek olursam bunlar sanayi emtiyası ürünleri, altın, platin, paladyum, belki hatta önümüzdeki süreçte alüminyum, tungsten, uranyum, bunların pek çoğu yine ekstra olarak olası bir keskin düzeltmede bir daha alınır, bir daha yukarı sürülür, daha sert hareketler yapar, yeni zirveler görürler diye düşünüyorum bu iki bin yirmi sekiz iki bin otuz merkezde. Çünkü global savaş hazırlığı beklentim var. Emtia burada parlar ve süper döngüsünü devam ettirir düşüncesindeyim. Ve bir yandan da yılın ikinci yarısında likidite artışları da masaya gelecek. Evet, bunları söyledikten sonra bir de S and P beş yüze bakayım. Çok soruluyor çünkü. S and P'de çok kısa ve hassas takip ediyorsanız şu altı bin sekiz yüz elli buranın aşağısında biraz daha fiktif bir baskı meydana gelebilir. O nedenle altı bin dokuz yüz kırktayız.
Hassassanız altı bin dokuz yüz aşağısında pozisyon almaları bırakın. altı bin sekiz yüz elli aşağısı ise bir daha aşağı yönlü risk masaya gelir. Burada bir sıkışma var. Şu an trendler korunuyor. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta da bariz bir sıkışma var. Genel haber akışları burada çok etkili oluyor. Onu da söyleyelim. yirmi dört bin sekiz yüze kadar her gevşeme normal kabul edilse de çok kısa vadeli iş yapıyorum diyorsanız yirmi beş bin aşağısı tedirginlik başlar. yirmi dört bin sekiz yüz aşağısı ise sert bir düzeltme dalgası olarak okunur. Şu anlık herhangi bir problem görünmese de dediğim gibi genel gündem, genel haber akışları bu noktada kıymetli. Hani bu Grönland bir kan davasına dönüşürse, işte A B D oraya gidiyor, gümrük tarifeleri arttırılıyor, Avrupa bir hamle yapmaya çalışıyor gibi bir noktaya doğru evrilirse o zaman dikkatli olmak gerekir. Yani bu borsalar için söylüyorum. Altın cephesi de alır yürür bu noktada. Borsalar için de bir düzeltme bahanesi olur. O yüzden buraları yakın takip edin. Tam bu noktalarda borsa pozisyonları almayı çok sağlıklı bulmuyorum. Ya, borsalar şöyle iyi böyle iyi. Evet, genel olarak ben A B D borsalarını destekliyor ve seviyorum ama bu noktalarda, e, değil. Ya da işte Şubat Mart aylarına doğru geçerken genelde sevmem ben borsaları. Genel olarak borsaları sevmem. O tarihlerde bir bahane bulurlar. Bak en son Trump Nisan'da bulmuştu o bahaneyi. Biraz geciktirmişti ama Nisan'ın ilk haftasına sıkıştırıp piyasalara yüzde yirmi yüzde yirmi beş bir sert tokat atmıştı. O yüzden oraları biraz daha dikkatli takip etmemiz lazım. Ee, yoğun pozisyonlanmalar için iyi bir düşüş görmek lazım. Yani burada her yerden A F T alın, her noktada şöyle alın, şöyle beğeniyorum, böyle beğeniyorum demem yani. Bu seviyelerde demem onu. Çünkü yukarı yönde çok büyük de bir marj da görmüyorum. Yani çok böyle ahım şahım bir marj da görmüyorum. O yüzden bir aşağı yönlü hareketi tetikleyebilecek bir olgu olur mu bakacağız. Altın hala sevimli, gümüş hala dik açılı. O yüzden biraz daha oralara dikkat edeceğiz. Oyunun içinde oyunun kurallarının değişme tabloları var. Şöyle demek istiyorum yani altın yüzde beş düzeltirse gümüş yüzde yirmi düşebilir. Yani öyle bir atmosfere getirdiler piyasayı. O yüzden biraz daha hani altın daha güzel görünüyor. Yani ben ke-, kendim de pozisyonlanmalar konusunda gümüşten altına doğru dönüş. Yani gümüşleri sattın ne yapacaksın? T L, T L faize mi geçeyim? Yok vallahi altına doğru da biraz daha eğilim o noktaya doğru kaydırabilirim diye düşünüyorum. Tamamen benim stratejim. Yapmak zorunda değilsiniz. Siz şöyle demiştiniz de ben de öyle yaptım ama işte sizi kimler fonluyor, Trump'ın adamı falan demeyin sonra. <laughs> Sağlıcakla kalın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ama genel dünya gündemi, genel emtia fiyatlaması olası bir kaldıraçlı piyasalardaki düzenlemeye paralel de gerilese bunların arka planında tekrar alışlar gelecek. Yoğun talepler devam edecek. Bence iki bin yirmi sekiz iki bin otuz yıllarına kadar çok daha doların da eridiği, piyasalarda likit-, likiditenin arttığı, savaş hazırlığına doğru giden bir dünyanın emtia cephesinde sert fiyat hareketliliklerine sahne olacak. Sanayi emtiyasının çok iyi kazandırmasını bekliyorum. Özellikle altın onları takip eder noktada olur ama sanayi emtiyasında daha cafcaflı hareketler görebiliriz iki bin yirmi sekiz iki bin otuz merkezli diye not düşelim ama şu an bulundukları noktalar çok ucuz noktalar olmadığı için bir düzeltme gördünüz, sert bir düzeltme. Artık bakın fişlerini çektiler dedikleri yerde mutlaka değerlendirilir diye düşünüyorum bir yatırım tavsiyesi olmadan. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.